Bir engelli görürseniz sevgiyle yaklaşınız. İnan kimse istemez eksik olsun bir yeri. Sağlamsan yavrum şükret, değerlendir günleri.
Engelliler bizim can ciğer özümüz. Kimi yabancı, kimi oğul kızımız. Mevcudiyetleri hep yürek sızımız. Yılda her an hatırlanmalı engelli.
Malatya Kent Konseyi Engelliler Merkezi ve Gençlik Merkezimiz, Meclisimiz organizasyonunda engelli kardeşlerimizin hayatlarını kolaylaştırmak, önlerindeki engelleri kaldırmak amacıyla ortaklaşa bir kapak kampanyası başlattık. Bu kampanya çerçevesinde topladığımız kapaklar karşılığında engelli kardeşlerimize akülü tekerlekli sandalye alıp onların hayata tutunmasına destek olmakta amacımız. Kampanyamız ilimizde büyük bir ilgi görürken Gazi İlköğretim Müdürü ve değerli eğitimci arkadaşlarımız büyük bir özveri ile topladıkları kapaklar ile kampanyamıza büyük destek vermişlerdir. Bu örnek davranışlarından dolayı özellikle okul müdürümüz Doğan Dincer'e ve öğretmen arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda Sümer İlköğretim Okulu öğretmenlerinden Erol Ayten Bey'e de değerli katkılarından dolayı teşekkürlerimizi sunuyoruz. Toplumların gelişmişlik düzeyi engellilere göstermiş oldukları önemle ölçülür. Bu anlayış çerçevesinde yapacağımız her türlü katkı bizlerin ve engelli kardeşlerimizin mutluluğuna vesile olacaktır. Kent Konseyi ailesi olarak tekrardan katkı sağlayan tüm vatandaşlarımıza teşekkür ediyoruz.
Okulumuz öğretmenlerinden Serap Kaynarca ve Sümer İlköğretim Okulu öğretmenlerinden Erol Aytan Bey ile birlikte kurmuş olduğumuz bu komiteyle Engelsiz Malatya adı altında engelli çocuklarımıza yardım amacıyla Mavi Kapak kampanyasını başlattık. Bu kampanya büyük bir ilgiyle desteklendi. Biz Gazi İlköğretim Okulu ailesi olarak bu kampanyayı başlattık ve birçok engelli öğrencimize Kent Konseyi yetkilileriyle görüşerek engelli sandalyesine kavuşturduk. İşte bu durumlarda yakinen ilgilenen Malatya Belediye Başkanımıza, Kent Konseyi yöneticilerine, İl Milli Eğitim Müdürümüze ve başta Milli Eğitim Müdür Yardımcımız İhsan Bey'e de huzurlarınızda teşekkürü borç biliyorum.
Kent konseyimizin de işte kutularını gördüğümüz Bir Kapak Bin Özgürlük projesi kapsamında böyle bir çalışma yaptığını öğrenince Bu işin okul olarak yükünü çeken Doğan Bey ile birlikte bunun kent konseyi tarafından yürütülmesini ama yine okullarımızda bu konuda her türlü desteğin verilmesinin mümkün olduğunu söyledik. Ve bugün hem bu kapaklarımızı kent konseyine devretmek suretiyle bu projenin bundan sonra yükünü, motor gücünü kent konseyinin oluşturacağını ifade etmiş bulunuyoruz. İnşallah bu çalışma neticesinde hakikaten engelsiz Malatya'yı hep birlikte yakalarız. Çünkü biraz önce kent konseyindeki arkadaşın ifade ettiği gibi gelişmişliğin ölçüsü engelli vatandaşlarımıza yapılan yatırımla orantılıdır. İşte biraz önce bir aracımız geldi. Buna benzer otobüslerimizde de engellerimizin rahat bir şekilde otobüse binip indiğini gördüğümüzde modern bir kente kavuştuğumuzu da görüyoruz. Bu da bizi sevindiriyor. Bu çalışmalardan dolayı hem okul müdürümüz Doğan Bey'i, Serap Hanım'ı, Erol Bey'i ve kent konseyinin tüm üyelerini yürekten kutluyor. Bu konuda her türlü desteği kendilerine vereceğimizi şurada ifade ediyor. Sizler de saygıyla selamlıyorum.